Hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Asus TUF serisi anakartların BIOS'unu nasıl güncelleyeceğimizi göstereceğim. Şimdi Asus'un resmi internet sitesinden driverlar bölümüne gidiyoruz. Buradan BIOS sekmesinden ilgili anakartın BIOS driver'ını indiriyoruz zip dosyası şeklinde. Zip dosyasını klasöre çıkartıyoruz. Daha sonra BIOS Renamer isimli exe dosyasını çalıştırıyoruz ve cap uzantılı dosyayı yeniden isimlendiriyor. Bu isimlendirdiği dosyayı flash belleğimize atıyoruz ve bilgisayarımızı yeniden başlatıyoruz. Şimdi bilgisayarımızı başlattık ve BIOS ayarlarına girdik. Advanced kısmından Tool sekmesine tıklıyoruz. Buradan Asus E Z Flash üç Utility kısmına giriyoruz. Flash belleğin olduğu bölümü görüyor şu anda. Cap uzantılı dosyayı görüyorsunuz şu anda. Buna tıklayıp çıkan pencerede evet seçeneğini seçtiğimizde BIOS güncelleme işlemini başlatıyor. Bu kadar basit. Şimdi ben daha önceden güncellemiş olduğum için buraya evet demiyorum. Buradan çıkıyorum. Burada size başka bir şey daha göstereceğim. Asus TUF B altı yüz altmış chipsetli anakart. İşlemci overclock'u desteklemiyor ama RAM'lere overclock yapabiliyorsunuz. Üzerinde D D R dört üç bin iki yüz megahertz bir RAM mevcut. X M P ayarlarını aktif ettikten sonra Advanced sekmesine girerek buradan overclock işlemi yapacağımız bölüme gidiyoruz. A I Tweaker kısmında X M P biri seçerek D D R dört üç bin iki yüz RAM'imizi seçiyoruz. Şimdi buradaki ayarları otomatik olarak geldi ve ben buradan D D R dört üç bin iki yüzü seçtiğimde, yeniden başlattığımda bilgisayar yeniden açılmadı. BIOS'u resetleyip D D R dört üç bin kısmına geldiğimde RAM frekansı iki bin dört yüzden üç bine otomatik bir şekilde yükseldi. Herhangi bir sorun olmadan çalıştı. Bu overclock'la ilgili daha detaylı bir video hazırlayacağım size. Şu an yaptığım kısımlar otomatik ayarlardı. Herhangi bir voltajına, başka bir yerine müdahale etmedim. Otomatik algıladığı ayarlarla deneme yaptım. Videomuz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. BIOS güncelleme işlemimiz bu kadar kolay. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere.